Farhan Ahmet Ziya, enkarnasyonun Tanrı'nın insan bedenine bürünmesinin bir küfür olduğunu, insan olmanın, acı çekmenin, hatta yemek yemenin Tanrı'nın ululuğuna yakışmadığını düşünüyor. Ancak alay ettiği şey Hristiyanlık değil, Kur'an tarafından şekillendirilmiş bir yanlış anlama. Farhan'ın iddialarını inceleyelim ve ardından gerçek teolojiyle yanıtlayalım. Farhan Ahmet Ziya şunları iddia ediyor. Bazı insanlar Tanrı'nın insan olduğunu iddia ediyor ama durup düşünürseniz bunun sadece yanlış değil, aynı zamanda imkansız olduğunu anlarsınız. Bu durum akla, insan doğasına ve Tanrı'nın Kur'an'da bize anlattıklarına aykırıdır. Tanrı tanımı gereği sınırsız, ebedi, kendi kendine yeten ve mükemmeldir. İnsan ise sınırlı, geçici, muhtaç ve kusurludur. Tanrı'nın insan olduğunu söylemek, sonsuzun sonlu olduğunu iddia etmek gibidir. Bu derin veya gizemli değil, düpedüz mantıksal bir çelişkidir. Buna cevaben diyoruz ki, Farhan Ahmet Ziya Hristiyanların gerçekte neye inandığını yanlış anlıyor gibi görünüyor. Biz Tanrı'nın insana dönüştüğünü veya Tanrı olmayı bıraktığını söylemiyoruz. Kalkedon Kristolojisi bunu gayet açık ortaya koyar. İsa Mesih iki tabiata sahip tek bir kişidir. O tamamen Tanrı ve tamamen insandır. Karmaşa, değişim, bölünme veya ayrılık olmadan ilahi tabiatı sonsuz, ebedi ve mükemmel kalmıştır. İnsan tabiatını bir şey kaybederek değil, yeni bir şey eklenerek almıştır. Bu sonsuzun sonlu hale gelmesi değil, sonsuzun sonluyla birleşmesidir. İsa Mesih uyuduğunda, yemek yediğinde veya acı çektiğinde, bu onun ilahi tabiatının zayıflaması nedeniyle değil, aynı zamanda insan tabiatına da sahip olduğu için olmuştur. Ve ironik bir şekilde Kur'an bile Allah'ın yaratılışa girdiğini, bir çalıdan konuştuğunu, ruhunu Meryem'e gönderdiğini, kıyamet günü de ortaya çıkacağını ve hatta hadise göre kaval kemiğini göstereceğini söyler. Öyleyse İslam'ın yaratılışa müdahil olamayacak kadar yüce bir Tanrı öğrettiğini iddia etmeyelim. Siz zaten yaratıcının yaratıcı olmayı bırakmadan bunu yapabileceğine inanıyorsunuz. Farhan Ahmet Ziya sözlerine şöyle devam ediyor. Tanrı'nın oksijene, yiyeceğe, uykuya veya kana ihtiyacı yoktur. Yaratılışın bunlara ihtiyacı vardır ve yaradan asla yaratılanın kendisi olamaz. Herhangi bir kitap veya felsefeden önce bile her insan doğal olarak yaradanın zayıflığın üstünde olması gerektiğini hisseder. Hiçbir çocuk Tanrı'nın yediğine, uyuduğuna veya öldüğüne ya da Tanrı'nın bir insan olduğuna veya insan olabileceğine inanmaz. Bu Allah'ın içimize yerleştirdiği saf içgüdü, doğal eğilimdir. Bu iddialara yanıt olarak şunları söyleyebiliriz. Elbette Tanrı'nın insan olacağı fikri etrafınıza bakarak doğal yollardan anlayabileceğiniz bir şey değildir. İşte tam da bu yüzden Hristiyanlar bunun bir vahiy olduğuna, yani insanların icat ettiği değil, Tanrı'nın kendi başımıza ulaşamayacağımız için açığa çıkardığı bir gerçek olduğuna inanırlar. Eğer fıtrat, doğal eğilim yeterli olsaydı milletler putperestliğe düşmez, hayvanlara, cinlere ve insanlara tapmazlardı. İnsan doğası bozulmuştur. Bu yüzden de saf içgüdü insanları bozulmadan koruyamamış, iyileştirilmesi gerekir. İşte tam bu yüzden Tanrı merhametiyle insan oldu, Tanrı olmaktan çıkarak değil, Bizimki gibi bir insan doğasını üstlenerek onu yeniden inşa etmek için. Atanasius'un dediği gibi o bizim olduğumuz şey oldu ki biz de onun gibi olabilelim. Tıpkı bir cerrahın hastasını iyileştirmek için ameliyat masasına eğilmesi gibi kusursuz ve sevgi dolu bir Tanrı da bizimle dayanışma içinde olmak isterdi. Sadece uzaktan emir vermekle kalmaz, dünyamıza adım atar, acımızı paylaşır, bize doğrudan örnek olarak öğretir ve mümkün olan en kişisel şekilde uzlaşma sunardı. Bu ilahi büyüklüğe bir ihanet değil, onun en yüce ifadesidir. Farhan Ahmet Ziya'nın bir başka iddiası ise şöyle. Bazen insanlar ama Tanrı her şeyi yapabilir, istese insan olamaz mıydı derler. Ama dikkatlice düşünün. Tanrı her şeye kadirdir ancak Tanrı'nın insan olması mümkün değildir. Bu, Tanrı kare bir daire çizebilir mi diye sormak gibi olurdu. Ve böyle bir şey bir şekilde gerçek olsa bile zayıf, sınırlı ve bağımlı olmak asla onun yüceliği olmazdı. Tanrı bir pislik yığını, bir atık yığını, bir dışkı olabilir mi? Elbette hayır. Bu Tanrı'nın gücüyle ilgili değil, onun mükemmelliği ve nitelikleriyle ilgilidir. Buna karşılık olarak cevabımızsa şudur. İsa Mesih'in iki tabiatı olduğunu, tamamen Tanrı ve tamamen insan olduğunu, tek bir kişide birleştiğini söylemekte hiçbir çelişki yoktur. Çelişki, aynı şeyi aynı şekilde hem onaylamak hem de reddetmek anlamına gelir. Ancak Hristiyanlar bunu yapmıyor. İsa Mesih, ilahi tabiatına göre ölümsüz, insani tabiatına göre ölümlüdür. Bu bir tutarsızlık değil, bu tarihi Hristiyanlıktır. Kalkedon Konsili bunu yüzyıllar önce ortaya koymuştur. Kaynaşmamış, bulanıklaşmamış, sulandırılmamış, her biri kendi niteliklerini tamamen koruyan iki tabiat. Bu Mesih'in enkarnasyondan sonra yalnızca tek bir tabiata, ilahi bir tabiata sahip olduğunu iddia eden sapkın bir öğreti olan monofitizmin tam tersidir. Hatta daha kötüsü, Ötikyanizm bunu daha da ileri götürerek Mesih'in insanlığının okyanustaki bir bal damlası gibi ilahiliğinde eridiğini ve ne tam anlamıyla Tanrı ne de tam anlamıyla insan olan üçüncü bir mutasyona uğramış tabiat bıraktığını iddia etti. Ancak İsa Mesih bir füzyon değildi. İlahi doğa sonsuz olarak kaldı. İnsan doğası gerçekti, sınırlıydı ve acı çekebiliyordu ve ikisi de tek bir kişide, Tanrı'nın ebedi oğlunda birleşmişti. İşte buna hipostatik birleşme diyoruz. Evet, derin bir birleşme ama kare bir daire gibi mantıksal bir imkansızlık değil. Ve eğer en büyük itirazınız Tanrı dışkı olabilir mi ise, tebrikler, teolojiyi bırakıp ortaokula başlayabilirsiniz. Tanrı kendini çöple birleştirmedi. Kendi suretinde yaratılmış insan doğasıyla birleştirdi. İnsanla bir dışkı parçası arasındaki farkı anlayamıyorsanız gerçekten de kendinizi kandırıyorsunuz demektir. Son olarak Farhan Ahmet Ziya şunları ekliyor.
Düşünün, biri Tanrı'nın insan olduğunu iddia ederse, aynı zamanda tövbe haşa, Tanrı'nın yemek yiyeceğini, uyuyacağını, işeyeceğini, dışkılayacağını da iddia etmiş olur. Alemlerin Rabbi hakkında böyle bir iddiada bulunmak ne kadar saçma olurdu. Allah onların kendisine atfettiklerinden çok daha yücedir. Bu alçak gönüllülük değil, onun mükemmelliğine karşı bir küfürdür. Allah saf ve mükemmeldir, her türlü insani zayıflığın çok ötesindedir. Hristiyanlık bakış açısıyla cevabımızsa şöyledir. Hristiyan tanrısı zayıflıktan uzak durmaz. Ona sevgiyle, şefkatle adım atar. Filipililer iki, Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı der. İbraniler onun her bakımdan bizim gibi olduğunu, zayıflıklarımıza anlayış gösterebilen merhametli bir başkâhin olduğunu söyler. İsa Mesih yemek yediğinde, uyuduğunda ve acı çektiğinde bunu ilahi olanla değil insan doğasıyla yaptı. Ve bu zayıflık değildir. Gerçek büyüklük aslında böyle görünür. Bu arada Farhan Ahmet Ziya, senin Kur'an'ın İsa Mesih ve Meryem'in yemek yediğini söylüyor. Sanki Hristiyanlar İsa Mesih'in gerçek bir bedene sahip olduğunu inkar etmiş veya Meryem'in üçlü birliğin bir parçası olduğunu düşünmüşler gibi. Bu bir argüman değil, bu bir göz boyama. Çünkü senin kitabın gerçek doktrini çürütemez ve Muhammed'in doktrininin ne olduğunu gerçekten bildiğinden emin değilim. Günahın getirdiği çürümüşlük ve ölüm sözün beden almasına engel olmadı. Tersine bu onun gelme sebebiydi. Gerçek küfür, Tanrı'nın yakınlaşması değil, yaratıcının sevgisinin aşağıya inemeyecek kadar yüce olduğunu sanmaktır. Asıl küfür, Tanrı'nın insan olması değil, yaratıcının sevgisine erişilemeyeceğini düşünmektir.